Bugün sizlerle beraber Undertale'dan Sans Savaşı'nı yapacağız. Aslında ee, Sans diyorum, Papyrus. Aslında Sans de vardı ama onu yapmayacağım çünkü o çok zor. Şey de var, onu da yapmayacağım. Ee, neydi lan? Hatırlamaya çalışıyorum. Burada bu ne biçim oyun reklamı lan? Sanan da zengin beşinci zengin birinci Dünya Savaşı sanar. Zengin derken şey anlamında anlarsınız işte. Binalar binalar. Ama birinci Dünya Savaşı yani. Arkadaşlar işte Gasper'ın olanı da var. Bir de Sans'in olanı bak, adını hatırladım şimdi işte Gasper. Onlardan başka yok. Yoksa ben hepsini kaybetsem bile size dene sizin için deneyecektim ama şimdi sadece bunu yapacağım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar e, yeni bazı yeni videolarımda şöyle bir şey düşündüm. yüz kam, yani yüz kam dediğim şey işte. Anlarsınız ya. E, videoda yanda bir tane karede yüzüm gözüküyor. Onu yapmayı düşünüyorum. Ya yapmayı biliyorum ama ne bileyim biraz rahatsız oluyorum. Art, ya artık rahatsız olmuyorum. Ya da, ya da bir tane şu komik videomdan belli oluyor. Belki komik değildir ama ben komik amaçlı yapmıştım. Haydi. O, o, oha ikili ikili attım lan, ikili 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 ikili. Ana kafasına bunlar arkadaşlar gördünüz mü, gözü pörtledi. Ben görmediyseniz diye hemen şöyle bir yaparım. Bakın gözü pörtledi. Ve örneğin bak biz kafamızı hani böyle yaptık ya. Ha burada yağdıra yağdıra git, ben canımı doldururum. Bakın örneğin bak biz şimdi bunu böyle vurduk. Hemen bize eski suratımıza geri döndürüyor arkadaşlar. Anladınız mı? Burada ben bir yemek yiyeyim yoksa birazdan gebereceğim. Yok ben bundan gebermezdim ki. Neyse yine de canımız dolu olsun.
Arkadaşlar en sonunda bu kafası kopuyor. Ben, ben, ben bunu kafasını koparmak için her şeyi yapacağım. Lan. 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 Lan çok eşit hızlı gittim en sonunda. Ha, koptu kafa. Kafa koptu. Eliyle tutuyor kafayı. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber Papyrus yaptık. Aslında bunu e, normal oyunda herkes yeniyor. Burada da ama buradaki daha kolay. <laughs> Aslında buradaki Sans de daha kolay. Ama tabii şey olarak daha zor. Nasıl diyeyim, hani gerçek hayat şey ya. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve aynı zamanda gerçekten sonra böyle bilgisayarım olduğunda yeni kanal açtığımda öyle bilgisayar yolları falan da oynarız. Çekeriz. Ee, ne bileyim. O zaman videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, ağzı tuttum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.